Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben BERITA. Bu videomda bloodycase sitesinde beş yüz yetmiş altı dolar bakiyeyle katılmaya çalışacağım. Arkadaşlar sizler de site içi bedava beş tane kasa açma fırsatı, yetmiş sent değerinde bakiye ve yüksek para yatırma bonusu için yeniden doldurma kısmına girip promosyon kodunu BERITA kodunu girebilirsiniz. Tüm ülkelerden para yatırılabiliyor arkadaşlar. Ödeme yöntemlerimiz kart, hediye kartı, kredi, para ve C S G O item. sekiz dolardan iki yüz dolara kadar veya daha yükseğe kadar para yatırabiliyorsunuz. En yüksek bonus yüz doksan dokuz dolarda mevcut, kodumu kullanmayı unutmayın. Sitemizde kasa açma yükseltmek, kasa savaşı tarzı modlar var. Bu videomda bakalım. Şöyle kasaları, e, gezip mesela branded açacaktım da vazgeçtim. Ne var ne yok. Karambit kasası. on tane yapıştırdım bile. Şöyle uzaklaştırdım da abi. Bir tur daha. Tamam. Mesela iki yüz on dört dolar. Bir daha açtım onu. Haydi bakalım. yüz elli dokuz. Son beş tane. En pahalı item da parlak suymuş galiba. Evet. Tamam, parlak sudan da almaya çalışacağız. üç tane de hızlı açtık. Sözleşme modu. Şimdi, e, şu görmüş olduğunuz itemlar eski itemlar da var. Aklınızda bulunsun. Farklı videoların projeleri de mevcut. üç yüz kırk beş. yüz altmış yediyi bastık. üç yüz sekiz. Şöyle üç yüz on yedi. Kolay mod diyoruz. yedi yüz yirmi. O bunu basmadı. Tamam. Yükseltmeye gelelim abi. Ee, Kızıl Hale Kuzey Ormanı'ydı. Böyle red line, kırmızı çizgi. Ananana. Patlattı. Şöyle ne yapsak? Deagle Blaze. Haydi haydi. Oley be. Tamam, Deagle Alev. Şöyle bin beş yüz yapsak yemiyor. Ee, bin yüz dolar. altı yüz kusurdu. Oynasak mı aslında arkadaşlar? Oynamamıza da gerek yok. Zaten bin yüz dolarlık e, Deagle Blaze'i aldık. Şöyle yeni etkinlik de gelmiş. Onu göstereyim. Candy Battle Event diye. altı tane kasa açma seçeneğiniz var. Burada level sistemi mevcut. Onu gösteriyor. Battle Pass var. Böyle e, level'ları aşarak sizler de şey yapabiliyorsunuz. Item sahibi olabiliyorsunuz. Action diye bir alan var. Çekiliş gibi bu da büyük ihtimal. İnceleyebilirsiniz. Event Store, yani biriktirdiğiniz etkinlik puanıyla itemlar alabiliyorsunuz. En son olarak da e, liderlik sıralaması var. Burada e, liderliğe yükselerek birçok pahalı item hediyesi alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
E, bu videomuz bu kadardı. Benim kodum olan BERITA kodunu kullanabilirsiniz promosyon kodu kısmında. Hoşçakalın, bay bay.